Kazaları en aza indirmek istiyoruz sürüş için. Bu eğitimleri almak için herkesi e, pistlere bekliyoruz.
Tur şoförleri direksiyon başına geçti, araçları bir sağa bir sola savurdu.
Amacımız e, sürüş güvenliğini artırmak. Kendi güvenliğimizi, sürüş güvenliğini, taşıdığımız misafirlerin güvenliğini e, nasıl olur da artırabiliriz diye bunların peşindeyiz.
Antalya'da Sena Turizm personeline trafikte oluşabilecek tehlikeleri algılamaları ve kazaları önlemeleri için ileri sürüş eğitimi veriliyor. Eğitimde sürücülere trafikte oluşabilecek riskler yaratılıyor. Sürücüler kayma esnasında direksiyon hakimiyetini kontrol etmeyi öğreniyor.
Burada üç günlük eğitimimizin ilk günü sürücülere teorik eğitim olarak geçiyor. Trafik kurallarını tekrar yeniliyoruz. Ee, tekrardan değişen teknolojileri, arabaların aerodinamik yapılarını anlatmaya çalışıyoruz. İkinci ve üçüncü günde pist eğitiminde kapalı bir alanda otomobili teslim ederek kendilerine teorik eğitimde anlatmış olduğumuz bütün uygulamaları pistte uygulama şansı veriyoruz.
yetmişe yakın tur şoförü bu alanda eğitim alıyor. Eğitimlerde ileri sürüş teknikleri öğretiliyor ve en önemlisi ise direksiyon başındaki şoförün savrulma anında aracını kontrollü bir şekilde durdurması öğretiliyor.
Ehliyeti olan her birey eğitimlere katılabiliyor.
Evet, ileri sürüş eğitimi aldınız. Nasıl geçti eğitim?
Çok iyi geçti, güzeldi. Her insanın yapması gereken bir şey.
Arabayı kaydırmasını öğrendik. İşte önümüze herhangi bir engel çıktığında reflekslerimizi ölçtük.
Kazaların daha az risk alması için, daha az oranda olması için evet, eğitim şart yani.
Eğitimler farklı parkurlarda veriliyor.
Sürücülere burada savrulma esnasında aracın içerisinde yaşadıkları riski, savrulma esnasında sürücünün yaşamış olduğu bu riski nasıl pozitif hale getirebilip aracı daha güvenli bir halde yola e, tutturabileceklerini gösteren bir eğitimimiz.
Turizm firması trafikte oluşabilecek riskleri azaltmak için eğitimlerine devam edecek.
Bu eğitimleri her zaman yapıyoruz. Geçmişte yaptık teorik olarak, pratik olarak yapmaya da devam edeceğiz.
Eğitimler cuma akşamı sona erecek.